Neler var? İş garantisi, üniversiteye hazırlık, ek puan, son sınıfta staj ve maaş, karma eğitim, en seçkin yurt dışı kurumlarında eğitim ve sertifika, Kuzey Avrupa eğitim modeli, yurt dışı seçkin üniversitelerde sınavsız kayıt. Neler yok? Ücret yok, puan yok. Daha ne olsun? 2021-22 eğitim öğretim yılı itibariyle Özel Kat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak Manisa Güzelköy'de eğitim hizmetine başlamış bulunmaktayız. Eğitimci kimliği ilke edinmiş anlayışımızla 2005-2006 eğitim öğretim yılı itibariyle Birey Dershanesi, Birey Koleji Anadolu Lisesi olarak Manisa'da çıkmış olduğumuz eğitim yolculuğumuza 2021-22 eğitim öğretim yılından itibaren Özel Kat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde bünyemize katmış bulunmaktayız. Amacımız, bilim, sanayi ve teknolojinin hız kazandığı 21. yüzyılın teknik eleman ihtiyacına cevap verebilmek. Öğrencilerini 21. yüzyıl yaşam ve kariyer becerileriyle donatarak geleceğin liderleri, bilim insanları ve global ekonomi içinde rekabet edebilen, üretken, başarılı ve kendini gerçekleştirmiş bireyler olarak yetiştirmelerine katkı, Finlandiya ve Estonya'da iş ve staj imkanları sağlar.
Kuzey Avrupa Teknoloji Lisesi'nde tam bir aile ortamı var. Günümüzün bilim ve modern metotlarından olan eğitim kadrosu fedakarca çalışıyor, danışmanlık sistemiyle başarı gelişimimiz izleniyor. Titizlikçe analiz ediliyor, eğitim danışmanlarımız baş danışmanla koordineli çalışıyor. Tüm öğretmenlerimize ve yöneticilerimize rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Sorularımıza ve sorunlarımızı kolayca çözüm bulabiliyoruz.
Elektrik, elektronik teknolojisi alanı altında yer alan dalların yeterliliklerini kazandırmaya yönelik doğru ve alternatif akım makinelerinin sarımı ile bakım ve onarımı, büro makinelerinin bakım ve onarımı, elektrik tesisatlarının çekilmesi ve panoların montajı, elektrikli ev aletlerinin bakımı ve onarımı, elektromekanik taşıyıcılarının bakım ve onarımı, görüntü ve ses sistemlerinin kurulumu ve bakımı, haberleşme sistemlerinin kurulumu ve bakımı ve yüksek gerilim sistemlerinin kurulumu ve bakımı ile ilgili yeteneklerinin kazandırılmasına yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır.
Bitiminde hemen hemen iş garantisi olan okulumuz sadece iyi bir lise ve üniversite hazırlık eğitimi vermekle kalmıyor, şehrimizin en profesyonel üretim yapan firmalarında staj ve üretim yanında gerekli koşulları sağladığından Kuzey Avrupa ülkelerinde staj eğitim ve vatandaşlığa kadar fırsatlar sunuluyor. Donanımlı bir dünya vatandaşı olarak çok iyi bir gelecek ve aydınlık yarınlar bizim olabilir.
Her öğrenciye bir mentor öğretmen birebir danışmanlık yapar. Mentor öğretmenlik sistemi ile her öğrencinin akademik, bilimsel, sosyal, kültürel, sanatsal, sportif, bedensel ve ruhsal alandaki gelişiminin gözlenmesi hedeflenir. Günümüzde hızla değişen bilgi ve teknolojik gelişmeler çalışma yaşamında yeni bilgi, beceri ve kişisel özelliklere sahip teknik eleman ve mühendislere ihtiyaç duymaktadır. Öğrencilerimize çağın gerektirdiği mesleki bilgi ve becerileri kazandırabilmek için mesleki eğitimin tüm süreçlerinde sektörlerle işbirliğini esas almaktayız. Öğrencilerimizin sağlıklı ruh ve beden gelişimlerini her şeyin önünde tutarız.
Kuzey Avrupa Teknoloji Lisesi'nde bulunan elektrik elektronik bölümünün iş olanakları çok fazla. Sanayi bölümlerinde her fabrikada çalışma hem de kendi işimizi kurma imkanı var. Pek çok arkadaşımızın hayali olan bu bölüm yetkin öğretmen ve mühendisler eşliğinde ergonomik bir ortamda tam donanımlı laboratuvarlarda 15 kişilik sınıflarda kolej konforuyla okuyoruz. Böyle teknik bir okul benim de hayalimdi. Tam olarak bana göre bir okul.
Kültür dersi hocalarımız üniversite hazırlık konusunda deneyimli. Okulda düzenli olarak tüm temel derslerden hazırlık programları uygulanıyor. Yayınlar veriliyor, testler çözüyoruz. Deneme sınavları yapılıyor, metot uygulamasıyla avantajlı duruma geçiyoruz. Yani mühendisliği kazanmak bu okulda daha kolay. Para ödeyip bir üniversite hazırlık kursuna bile gitmemize gerek kalmıyor. Üstelik bütün bu çalışmalar ücretsiz yapılıyor.
Neler var? İş garantisi, üniversiteye hazırlık, ek puan, son sınıfta staj ve maaş, karma eğitim, en seçkin yurt dışı kurumlarında eğitim ve sertifika, Kuzey Avrupa eğitim modeli, yurt dışı seçkin üniversitelerde sınavsız kayıt. Neler yok? Ücret yok, puan yok. Daha ne olsun?